Başlıyorum. E, bugünkü canlı yayın çok uzun olmayacak. E, şimdi e, günlük hayatımızda bir şey dilerken, bir şey isterken ya da e, bir arkadaşımıza, bir dostumuza bir şey anlatırken e, nasıl davranıyoruz? Ağzımızdan çıkan kelimeler nasıl oluyor, etkisi nasıl oluyor? Bunları anlatmak istiyorum. E, dile, dileklerimiz, kelimelerimiz bizim e, isteklerimizi ve sonuçta kaderimizi belirliyor arkadaşlar. E, şöyle anlatayım. E, basit olarak bir şarkı mırıldanırsan, bir şarkı söylersen e, farkında olmadan bilinçaltına kod verirsin. Bilinçaltının kodlama süresi yirmi bir gündür. Bir şarkı mırıldanmadan, bir şarkı söylemeden önce e, ben bu şarkıyı keyfim için mırıldanıyorum, bilinçaltıma kod vermiyorum derseniz o gün boyunca istiyorsanız beş yüz tane şarkı söyleyin, mırıldanın, bilinçaltınıza kod vermezsiniz. Ee, bunun bir sürü örnekleri var. Fakat iş hayatınızda özellikle sorun satın alan bir iş yapıyorsanız, yani muhasebeciyseniz, doktorsanız, avukatsanız, e, bankacıysanız, yani sorunla uğraşıyorsanız devamlı, e, sıkıntılı bir gün olduğu zaman ben bugün ne tekrarlıyorsam işim için tekrarlıyorum, bilinçaltıma kod vermiyorum derseniz oradaki sıkıntıyı kopyalayıp özel hayatınıza yapıştırmamış olursunuz. Şimdi bu dilekler için de istekler için de önemlidir. Ben bunu daha önce paylaşmıştım kızımın kayakla ilgili yarışmasında. Ee, bir dilek dilerken aman kazasız belasız git ee, gibi sözler söylediğimiz zaman aslında kaza, bela negatif cümleler arkadaşlar. Ee, bunları pozitif cümlelerle, kelimelerle değiştirmek lazım. Yani kazayı, belayı dileğinizin içine sokmayın. Ben ya da sen kolaylıkla, çabuklukla, sağlıklı bir şekilde git demek çok farklıdır. Aman kazasız belasız git demek çok farklıdır. Bir şekilde e, bilinçaltı fotoğraf makinesi gibidir. Teşbih anlamaz, e, eş anlamlı kelime anlamaz ve kelimenin gerçek manasını çeker alır. Ve o yüzden e, dileklerinizde, isteklerinizde negatifi çağırmayın. E, kilo vermek istiyorsanız ben bu kilo, fazla kilolarımı kolaylıkla, e, sağlıklı bir şekilde e, vermeye niyet ediyorum demek lazım. E, bu tür e, kelimelere çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. E, ve Bunlardan daha önemlisi, e, şu ara çok e, karşılaşıyorum, çok başıma da geliyor. E, birine tavsiye verirken e, siz tavsiye verdiğiniz kişinin arkadaşınız, dostunuz olduğuna dikkat etmeniz lazım. E, siz onun sahibi değilsiniz, e, annesi babası değilsiniz. Kim olursa olsun, bu anneniz babanız da olsa onun sahibi değilsiniz. Kendi doğrularınızla e, o kişinin seçimlerine e, etki etmeye çalışmayın. E, bak bu doğru, ben sana bunu gözüne soka soka göstereceğim. İşte ispat edeceğim sana. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. E, sadece e, karşındakinin size negatif yaklaşmasına sebep olursunuz. E, özellikle birine yardım etmek istediğiniz zaman Kabala'da çok önemli bir öğreti vardır. Kabala'da der ki, senden yardım istemeyen insana yardım etmeyeceksin der. Çünkü senden yardım istemeyen insana yardım etmeye çalışırsan sen onu istemediği halde borçlandırırsın der. Ve uzun süre o borcunu ödeyemeyeceği için sana düşman olur der arkadaşlar. Yani o kişi önce senden yardım istesin, sen ondan sonra elinden gelen yardımı yap. O kişiyi devamlı borçlu hale getirmek e, vicdanen onu rahatsız etmeye başlar. Bu sefer senin eksiklerini aramaya çalışır, sana düşman olur ve e, seni de mutsuz eder. E, ondan sonra dersiniz ki ya bu niye böyle bir şey yapıyor? O onun imtihanı. Biz bu hayata gelirken e, bize verilen ruh e, tek başına geliyor. Ve o ruhun imtihanını yaşaması onunla alakalıdır. Arkadaşlar başlangıç son bellidir ama e, aradaki seçimleri e, biz yaparız. Kalbimizle, ruhumuzla yaparız. O yüzden sana göre olan doğru, başkasına göre olan doğru olmayabilir. Ya da başkasının mutlaka o imtihanı yaşaması gerekiyordur. Ee, biraz ekstrem bir örnek olacak ama Milli Piyango bileti alırken insanlara sorarlar işte ne yapmak istiyorsun ee, çıkarsa. İşte şuna şuna yardım edeceğim, buna buna yardım edeceğim. Peki o yardım edeceğiniz kişi sizden istedi mi? Yok. Ee, peki siz ona yardım ederseniz e, belki o kişinin parayla imtihanı var ve onun önüne geçerseniz onun daha sert bir imtihana, e, imtihanı yaşamasına e, sebep olursunuz arkadaşlar. Yani bu yardım etme anlamına gelmiyor. Ama e, hayatta dengede kalmak lazım. E, benim için de şimdi duyuyorum bir sürü taraftan, oh ne kolay para harcıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Arkadaş sen benim imtihanımı yaşıyor musun? Yaşamıyorsun. E, ben sabah ikilere kadar çalışıyorum mesela. E, sen saat altıda evine gidip e, keyifli kahvaltını ediyorsun, e, yemeğini yiyorsun vesaire. E sen geziyorsun, tozuyorsun, bir sürü yerlere paralar harcıyorsun. Ben soruyor muyum sana? Sormuyorum. O zaman E, benle ilgili, yaşam tarzımla ilgili neden beni yargılıyorsun? E, Hazreti Muhammed'in bir sözü vardır. Der ki, e, her kim ki birini yargılar, o yargıladığı şeyi bu hayatta yaşamadan öbür dünyaya gitmeyecektir der. E, ben bir sürü yerden duyuyorum. İşte arkadaşımı yargılamıştım. E, evli bir adamla beraber olduğu için. Asla düşünmezdim, ben de evli bir adamla, e, evli bir adamdan hoşlandım vesaire. E, yani sen yargılamışsın ve bunu mutlaka yaşayacaksın. Mutlaka bunu sana deneyimletecek. Sen ne kadar kolay para harcıyorsun diye başka birini yargılarsan, ondan sonra bir bakarsın oradan buradan masraflar çıkmaya başlar ve sen öbür kişiden çok daha fazla para harcamış duruma gelirsin. Ve bereketin de gelmez. Yani her insanın kendi yolculuğu var. O yolculukta rahat olmak lazım, kendine güvenmek lazım. E, ve e, illa ben haklıyımı takıntı haline getirip göstermemek lazım arkadaşlar. E, ben daha önce bunu anlatmıştım, bir daha anlatmak istiyorum. E, Aykut Ogut Üstad'ın güzel bir kitabından Evren, Evrenden Torpilim vardı, şöyle der. E, diyelim siz bir araba istediniz ve e, evren, yaradan bu sistem sizin ruhunuzun her istediğine bir şekilde karşılık verir. Ee, ve araba Bursa'da imal edilmeye başlar. Biter, paketlenir, treylere konur, yola çıkar. Araba, treyler Bolu'ya geldiği zaman dersiniz ki ya otomatik vites olsaydı keşke, ben trafikte çile çekmeseydim. Araba Bolu'dan geri döner, paket açılır, otomatik vites yapılır, paketlenir, tekrar yola çıkar. Bolu'da siz tekrar dersiniz ki e, keşke kırmızı olsa. Yine Bursa'ya gider, paketlenir, kırmızıya boyanır, paketlenir, yola çıkar. Sizin bu istekleriniz bitmezse o araba size hiç ulaşmaz arkadaşlar. Ondan sonra ben diliyorum, diliyorum, niye ulaşmadı demeyin arkadaşlar. Yani insan, ben bunu daha önce bir yazımda da yazmıştım. Ee, en büyük iyiliği, en büyük zararı aslında kendi kendine verir. Ee, siz kendinizi herkesten koruyabilirsiniz ama kendinizden koruyamazsınız. Yani Einstein'ın bir lafı vardır. Hayatta en büyük aptallık her gün aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemektir der. Siz her gün aynı şeyleri yaparsanız farklı güzelliklerin size gelmesini beklemeyin arkadaşlar. Yani e, bir istek istiyorsanız, bu erkek arkadaşla ilgili örnek vereyim. İşte e, bir elmanın e, diğer yarısını arıyorum, beni tamamlasın vesaire. İşte e, Beni aldatmasın, şöyle yapmasın, böyle yapmasın. Yine negatiflerden, en başta söylediğim negatiflerden konuşuyoruz. Ee, bunları çağırıyorsunuz. Ondan sonra hayatınıza bir insan geliyor. Ya sizin maddi imkanlarınızı sömürüyor, ya e, sevgi açlığı var, e, devamlı sizden sevgi, ilgi, alaka bekliyor, size hiç vermiyor. Ya bencil. Yani o elmanın diğer yarısı tam olmadığı için, tam ve bütün elma size gelmediği için, bunu da siz dilediğiniz için size böyle geliyor. E, erkek arkadaş mı istiyorsunuz? Atıyorum basit bir örnek. Seveceğim, sevileceğim, mutlu olacağım, mutlu edeceğim, tam ve bütün, eksik yanlarını bende tamamlamaya çalışmayan, güveneceğim, güvenileceğim, özgür bırakacağım, özgür bırakacağım. Harika bir sevgiliyi hayatıma çağırıyorum, gelmesine izin veriyorum ve varlığına inanıyorum. Bu basit, bu benim açımdan böyle bir dilek olabilir. Siz kendi versiyonunuzu yaratabilirsiniz. Böyle bir şey dileyip bırakırsanız o arabanın Bursa'dan İstanbul'a gelmesi örneğindeki gibi başka devamlı ay şimdi erkek arkadaşım olsa şöyle yapardım, böyle yapardım, işte şuraya giderdik, şu yemeği yerdik. Devamlı siz Bolu'dan arabayı döndürüyorsunuz. Ya da işle alakalı şöyle bir iş istiyorum, böyle bir iş istiyorum. Atıyorum işte bir iş olsa karşıda bile çalışırım. E karşıda, karşı taraftan size bir iş gelir. Ondan sonra bir süre sonra dersiniz ki ya bu köprü trafiği acayip, hayatımın üç saati yollarda geçiyor vesaire geçiyor. Ama sen bunu diledin başında, bunu istedin, bu geldi. O yüzden kelimeler, kullandığınız sözcükler çok önemli arkadaşlar. O sözcüklere dikkatli seçin. Birine tavsiye veriyorsanız mutlaka sizden önce yardım istesin. O tavsiyeyi öyle verin. E, kendi doğrularınızı onun doğrusu gibi ona yaşattırmaya çalışmayın. Bunu takıntı haline getirmeyin. Ondan sonra niye insanlar benden uzaklaşıyor demeyin arkadaşlar. E, sözcüklerle ilgili önemli bir şey daha var. Devamlı kendinizi anlatmayın arkadaşlar. Çok kendinizi anlatmaya başladığınız zaman insanlar sizden uzaklaşmaya çalışıyorlar. Belki doğruları anlatıyorsunuz. Belki hayatınızda nereden nereye geldiğinizi, neler de, neler başardığınızı anlatmaya çalışıyorsunuz. Ama bir yerden sonra karşı taraf sıkılıyor. Sizin overqualified denilen ondan çok daha yüksekte olmasından sıkılıyor. Çünkü siz bunu devamlı anlatıyorsunuz. Biraz e, gizemli olmak iyidir. İlişkilerde de böyle yeni bir ilişkiye başlarsanız daha önce yaşadığınız tecrübeler, deneyimler size aittir arkadaşlar. Bunu anlatmayın. Eğer bir ayrılık daha önce yaşadıysanız bunu anlatırsanız karşı tarafa koz vermiş oluyorsunuz. Yarın öbür gün bir sıkıntı olduğunda e bak senin erkek arkadaşın da aynısını yapmıştı. Aynı, aynı şeyleri yaşamış. Demek ki sende problem diyebiliyor. Çok fazla kendinizi anlatmaktan vazgeçin. Biraz gizemli olmak iyidir. Kendinizi anlatırken de Kelimelerinizi düzgün seçin. Sadece karşınızdakine değil, e, Yaradan'dan bir şey istediğiniz zaman da, istekleriniz, e, bir e, talebiniz olduğu zaman da onu detaylı bir şekilde düşünün. E, istiyorsanız yazın. Onun üstüne bir daha düşünün, bir daha yazın. Ondan sonra o dileği saf duygularınızla Yaradan'a iletin. Ee, ve bunu unutun. Kendi kendinize işte bir teknem olsa ne güzel teknede yaşardım, şöyle yapardım, buraya park ederdim, ee, işte balık tutardım. Her enerji yolladığınız zaman, e, onu hayatınızda varmış gibi yaşadığınız zaman e, kendinize nazar değdiriyorsunuz, isteğinize nazar değdiriyorsunuz ve e, o isteğin size gelmesini geciktiriyorsunuz arkadaşlar. İş mi istiyorsunuz? Ya şuradan haber bekliyorum. Ay keşke olsa. Ertesi gün kalkıyorsun. Ya keşke, niye haber gelmedi? Her haber gelmedi dediğiniz zaman enerji kancası atıyorsunuz. Ve dengede olmadığınızın mesajını veriyorsunuz. Kendinize güvenmediğinizin mesajını veriyorsunuz. Belki o gelmeyen iş sizin hayrınıza değil. Nereden biliyorsunuz? Belki çok daha iyisi gelecek. Önünü kapatıyorsunuz. Nereden biliyorsunuz? Bilemezsiniz. O yüzden e, hayatta dengede olabilmek, kendinle mutlu olabilmek, en önemlisi kendine güvenebilmek çok önemli. Her insan dediğim gibi bir imtihan yaşıyor ve nereden nereye geldiğinizin farkına varın arkadaşlar. Hiç mi acı çekmediniz? Hiç mi kayıp yaşamadınız? E, atıyorum hiç mi kandırılmadınız? Bunların üstesinden geldiniz. Ama plağı başa döndürüp döndürüp aynı müziği çalmaya devam ederseniz farklı bir müzik o plaktan çıkmayacak. Bazen plağı değiştirmek lazım arkadaşlar. Plağı değiştirmek nedir? Kafayı değiştirmek. Yani e, illa kendinizin devamlı haklı olduğuna inanmayın. Sizin de hatalarınız var. Benim de hatalarım var. Çok. E, ama bundan ne öğrenmeliyim? Nerede hata yapıyorum? E, neden bunları yaşıyorum? Evren, Yaradan bana ne mesajı vermek istiyor? Bunları vicdanınızla değerlendirdiğiniz zaman e, farklı sonuçları elde edeceksiniz. Einstein'ın dediği gibi her gün aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemeyeceksiniz. Ama kafayı, ufkunuzu genişlettiğiniz zaman bu sefer güzellikler size gelmeye başlayacak. Ee, özellikle para. Daha önce de bahsettim. Para balık gibidir arkadaşlar. Sakin suyu sever. Ee, sizin iç dengeniz yerinizdeyse, devamlı evhamlanmıyorsanız, e, devamlı e, e, endişe içinde değilseniz, e, deniz durgundur. Ne zaman balıkları görürsünüz?
Durgun suda balıklar ayağınızı soksanız da yemlenmek için yanınıza kadar gelir. Lodos'ta çalkantılı sularda balık dışarı kaçar avlanabilmek için. Çünkü yemi göremez. Sizin iç dünyanız çalkantılıysa gelmez o para. Çünkü sakin suda değilsiniz arkadaşlar. Ee, çok parasız kalmış olabilirsiniz. Ee, çok zor durumda olabilirsiniz. Biraz sakinleşip dengeye gelmek lazım. O takıntıdan işte niye ben para kazanamıyorum, niye para kazanamıyorum ee, demek yerine bunlar benim başıma niye geldi demek lazım. Ben birini mi yargıladım? Anne parayı temsil eder. Annemi mi yargıladım? Ee, kime çok para harcıyor, işte elinde para tutamayacak dedim. Bunları iyi düşünmek lazım ve eğer ki birini yargıladıysanız içinizden ona söylemek zorunda değilsiniz. Arkadaşım tövbe ediyorum seni yargıladığım için, özür diliyorum, bu yargılamayı sonlandırıyorum ve evrene iade ediyorum deyin. O kıskaçtan kurtulursunuz. Bunlar arkadaşlar kelimelerin güçleri. Kelimeler gününüzü, gününüz hayatınızı, hayatınız kaderinizi değiştirir. Yani e, dilediğiniz, içinizden geçirdiğiniz, sözlü geçirmenize de gerek yok. İçinizden de geçirseniz e, siz bir e, radyo vericisi gibi evrene o frekansı yolluyorsunuz. O frekans size yukarıda değerlendiriyor. Aa, bunun bununla imtihanı var. E, hemen bu imtihanı yerine getirelim diyor. E, son olarak şunu anlatayım. Ben şanssızım derseniz yukarısı evren, Tanrı, Allah sizin ne kadar iyi bir insan olduğunuza, ne kadar hak ettiğinize, ne kadar e, istediğinize hiç bakmaz. Ruhun bir tekamülü vardır. Der ki, aa der, bu şanssız olmayı deneyimleyememiş. Ve ona şanssızlığın öyle versiyonlarını yollayayım ki bu doya doya deneyimlesin şanssızlığı, artık kafada bu olayı bitirsin, tekamül etsin ve bir üst basamağa geçsinler. E, sistem böyle çalışıyor arkadaşlar. O yüzden negatif şeyleri e, içinizden geçirmeyin. Sağlığınıza dua edin. Çoğu insan sağlıkla ilgili problemler yaşıyor. E, elinizdekilere şükredin ki daha fazlası gelsin. E, mevcut koşullarınızı devamlı yargılamayın, sorgulamayın. E, daha iyisi nasıl olabilir diye çağırın. E, ben buradan nasıl kurtulurum diye değil. E, kurtulma da e, bir şekilde negatif enerji e, içeriyor. Hep güzelliklerle kendinize telkin edin. E, takıntılarınızdan kurtulun. E, batıl inançlarınızdan kurtulun. Başkalarının söyledikleriyle hayatınızı e, yönlendirmeye çalışmayın. O kişinin kendi imtihanı. Ben senin yerinde olsam diye başlayan her cümle aslında e, o kişinin kendi fantezisini size anlatmasıdır. E, size Ee, yayın kesildi mi? Bilmiyorum, burada kesilmedi gözüküyor. Ee, bir arkadaşınız size bir eksikliğinizi söylerse kendi hayatınızda yaşadıklarınızı değerlendirin. Bu sizin için eksik mi, doğru mu, yanlış mı diye karar verin. Ee, ve ona teşekkür edin. Ve sizin için doğru olanı yapmaya devam edin. Fakat bu e, hayatınızdan hınç almak olmasın. Etrafınızdan öc almak olmasın. E, eşitlenmeye çalışmak olmasın. Kendiniz olsun. Verdiğiniz kararlar sizin için en doğrusudur. Ama çünkü o imtihanı siz yaşayacaksınız. Ne karar veriyorsanız. Ee, anneden babadan kaçmak için evlenmeye çalışanlar sonradan pişman oluyorlar. Ay şöyle oldu, böyle oldu. Ee, gerçekten evlenmek istediğiniz için evlenin. Bir şeyden kaçmak için başka bir sıkıntıya sarılmayın arkadaşlar. Fedakarlık e, bu konuda fedakarlık değildir. E, siz bir, bir yanlışı başka bir yanlışı kapatmaya çalışıyorsunuz demektir. O balans hiç sıfırlanmadığı için öbür imtihanın size neler getireceğini, nasıl üzeceğini bilemezsiniz. O yüzden e, bir, bir şey dilediğiniz zaman başkası için de e, atıyorum bir yere yolculuğa, ama kazasız belasız git çocuğum, arkadaşım değil. E, güzelliklerle, mutluluklarla, keyifle, sağlıklı bir şekilde git, sağlıklı bir şekilde gel demek çok daha iyidir. E, kelimelerin güçleriyle alakalı e, tabii daha çok söylenecek şey var ama e, eğer sormak istediğiniz bir soru varsa şimdi yanıtlayabilirim. Yoksa size teşekkür edeceğim Podgorica'dan. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Yayın devam ediyor mu bilemiyorum. Soru sormak isteyen var mı? Merhabalar. Soruları alabilirim istiyorsanız, yoksa yayını sonlandıracağım. Dinlediğiniz için, bu saati bana ayırdığınız için ben de çok teşekkür ederim. Bu benim için önemli bir konuydu. Anlatmam gerekiyordu. Evham için ne yapmalıyız? Ee, Bu kadar evhamlandığınız size yaradı mı arkadaşım? Yaramadı. O yüzden e, evhamlanarak düze çıkmaya çalışmayın. Bulunduğunuz koşulun, demin bir soru daha vardı, dipten nasıl çıkabiliriz? Sizi dibe getiren konular e, nedir? E, bir tespit etmeniz lazım. Eksiğim, fazlam nedir? Onları tespit etmeniz lazım. Ondan sonra e, kendinizi mutlu hissedecek şeylere bulmanız lazım. Bu serotonin salgılatmak gerekiyor, mutluluk hormonu. Hobi olur, spor olur, yaşam amacı olur, e, yarım saatten fazla yürüyüş olur. E, kendinizi değerli hissetmeye başladığınız anda e, evrenin güzel akışı size yansımaya başlar ve yavaş yavaş oradan çıkmaya başlarsınız. Kimsenin elinde sihirli değnek yok arkadaşlar. Değneği de- değdirip de hayatınız bir anda güzelleşmiyor. E, basamak basamak e, yukarıya çıkıyorsunuz. Acele etmeyin. E, biraz yukarıya da, evrene de, sisteme de, kendinize de zaman verin. E, güzel niyetlerinize dileyin. İyi insan olmaya çalışın. İyi insan olmak çok önemli. E, kıskançlık, e, öc alma, bak bana bunu yaptı, ben şunu yapacağım dediğiniz zaman o kapalı devreden çıkamıyorsunuz. Çünkü o sarmal sizi girdap gibi içine çekiyor. Bunları e, e, olumlamalar alfa frekansında mı yapılmalı diye bir soru var. Bunları e, aşın, o kapalı devreden, o e, çarktan çıkın. Sizi, size biri bir şey mi söylüyor? Devamlı eleştiriyor mu? Haklısın arkadaşım, ben bunu düşüneceğim. Düşüneceğim, karar vereceğim deyin. İlla e, siz de aynı şiddetle e, e, ateş etmeye çalışmayın. Siz değiştiğiniz zaman her şey değişir. E, olumlamalar e, şöyle, e, gözlerinizi açtığınız sabah ilk on saniye ruhunuzun en güçlü anlardan biridir. An denilen zamandır. E, bu zaman yapabilirseniz çok iyi olur. Yatmadan önce de güzel niyetlerle dileyebilirsiniz. E, alfa frekansında e, olmak demek, e, savaşçı frekanstan çıkmış olmanız demek. E, o zaman dilemenizde daha fazla e, fayda var. E, aşk, para enerjisi paralel midir? Evet, paraleldir. E, göbek deliği yani sakral çakra şunu ifade eder. E, para, kariyer, cinsel enerji, ilişkiler, e, erkek arkadaş, kız arkadaş, yaratıcılık ve üretkenliktir. Hepsi sakral çakradır. E, birinde artış olmaya başladığı zaman öbüründe de artış olmaya başlar. Başka soru var mı acaba?
Ee, videoyu e, hikaye bölümüne kaydedeceğim. Ee, eğer becerebilirsem YouTube'da sanıyorum saatim doldu e, toplam süre. E, YouTube'a da koymaya çalışacağım. E, ama yirmi dört saat hikaye bölümünde olacaktır zaten. Başka sorunuz var mı? Peki. Ee, ben herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, vakit ayırıp beni dinlediğiniz için. Ee, hepinize harika bir gün diliyorum. Güzel bir bahar diliyorum. Ee, devamlı yağan yağmurlardan hepimiz daraldık, bunaldık. Dışarı çıkıp bir temiz hava almak, güzel bir nefes çekmek, yürüyüş yapmak e, hepimize keyifle nasip olsun inşallah. Ee, herkese çok sevgiler, saygılar. Ee, başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Ee, hepinize sevgiler diliyorum.